Değerli Müslümanlar, bu hafta bütün insanlığı ayakta tutacak bir hadis üzerinde inşallah duracağız. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde şöyle buyurur. Dikkat edin. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek manada iman etmiş olmazsınız. Çok net bir hadis-i şerif. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri insanlar iman etsinler diye peygamberler göndermiş, kitaplar göndermiş, kendilerini tanısınlar, bulsunlar diye yollar, ölçüler, kılavuzlar bize göndermiştir. Yeryüzündeki varlık amacımız zaten Allah'a iman etmektir. Allah'a iman ettikten sonra samimi insan olarak yaşamak, kul olarak yaşamak. Bütün mesele bu. Yani Müslüman gökte yaşar, uzaya gider, olmaz olmaz şeyler yapar diye bir şey yok. İslam gökte değil, yerin dibinde değil, aramızdadır. Yaşayabileceğimiz insanlık, insanlara zarar vermemek, dürüst olmak, samimi olmak, Allah'la bağ kurmak İslam'dır. Başka bir kategoride aramamıza gerek yok. İnsanın inancı olduktan sonra yaptığı işler de doğru ise al sana mümin. Başka bir şey istenmiyor zaten bizden. İnsanların kimileri vardır ki iman ettik der ama iman etmemiştir. İnsanları aldatmak için mümin görünür, Müslüman görünür. Onları bunları kandırır. Allah'ı kandırır gibi görünür haşa. Ama bu insan sadece kendisini kandırır. İmanın şartlarını biliyoruz zaten. Cenab-ı Hakk'ın emir buyurduğu ölçülerdeki değerlerimiz, Allah'a olan imanımız, meleklere, peygamberlere, ahiret gününe, öldükten sonra dirilmeye, cennete, cehenneme, bir varlığa, bir kudrete iman etmemiz zaten iman. Bunları kabul etmek iman, yaşamak da amel. Hepsi birbirini tamamlar. Cenab-ı Hakk'ın istediği zaten budur bizden. <clears throat> Bunlar olmazsa kişi mümin olmaz ve hiçbir şekilde de cennet yüzü göremez. De Allah Resulü biraz daha özel konuşmuş. Dikkat edin. İman etmezseniz cennete giremezsiniz.
Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Bu ayet hepimizi durdurmalı, düşündürmeli. Ya Resulallah, yani şimdi ben Ahmet'i, Mehmet'i, komşumu, akrabamı, annemi, babamı, çoluk çocuğumu, Müslümanları, müminleri sevmezsem iman etmiş olmuyor muyum? Olmuyorsun. Sevmek, Allah'ın farz kıldığı bir unsur. Zaten her şey sevgiyle başlıyor. Şeytanı seven şeytanın yolunda gidiyor. Allah'ı seven Allah'ın yolunda gidiyor. Yani gittiğimiz yollar bile sevdiğimiz yollardır. İşte sevgi değerini Cenab-ı Zülcelal Hazretleri imana, hakka ve hukuka çevirdiğimiz zaman iman ettiğimizi anlatıyor bize. Allah Resulü de bu meyanda konuşuyor. <clears throat> Birbirini sevmek ne demek? Değer vermektir, saygı duymaktır, anlayış göstermektir. Bir olmak, beraber olmaktır. Bugün kişi sevdiğini kazıklar mı? Kazıklamaz. Sevdiğine yalan söyler mi? Söylemez. Sevdiğini incitir mi? İncitmez. Sevdiklerimizi düşünelim. Çoluk çocuğumuzu düşünelim. Onları gerçekten seviyoruz. Çoluk çocuğumuzu incitir miyiz? Onları kandırır mıyız? Onlara, onlara tehlikeli bir yolu açar mıyız? Açmayız. Veya çok candan ciğerden kardeşlerimiz olur, arkadaşlarımız olur, dostlarımız olur. Yürekten severiz ama onlara zarar vermeyiz. Zarar gelse bile başımızı ortaya koyar, onları koruruz. Sevgi bu. Değer verdiğin, nefes aldığın, uğrunda yürüdüğün değerler sevgidir. İşte Allah Resulü Aleyhisselam de bize bunu öğretiyor. Ey müminler, Müslümanlar! Birbirinizi sevmek zorundasınız. Alternatifiniz yok. Topluma çıkalım, toplumla biz birbirimizi seviyor muyuz? Eğer birilerini aldatıyorsak, kandırıyorsak, zarar veriyor isek, onlar için kötü şeyler düşünüyor isek, onların gıybetini yapıyor isek, onların hukukunu çiğniyor isek, onlara herhangi bir şekilde faydamız olmuyor ise sevgiden bahsedebilir miyiz? Edemeyiz. Bu toplum birbirini seviyor mu diye bir soru sorduğumuzda, eğer bu toplum birbirini yiyorsa, birbirinin kanına giriyorsa, birbirinin ırzına giriyorsa, birbirinin hukukuna giriyorsa ortada sevgi yoktur. Sevgi olsaydı biz birbirimizi yemezdik. Peki cennete kim gidecek? İman etmişiz, namaz kılıyoruz. Birbirimizi sevmiyoruz. Sevmiyorsan mümin değilsin. Ciddi bir mesele. Çok ciddi bir mesele.
Eğer ki sevgiyi yanlış yerde kullanıyor isek, Allah Resulü'nün öngördüğü değerde bir sevgimiz yok, yok ise demek ki gerçek manada iman etmemiş sayılıyoruz. Ne kadar namaz kılarsak kılalım, ne kadar ibadet edersek edelim. İçimizde o Allah'ın saf kulları, temiz kulları, Allah'ın en büyük ayeti olan insanları sevmiyor isek Allah'ı sevmiyoruz manası çıkıyor. İnsanlar yeryüzünde Allah'ın emanetleridir. Bizler birbirimizin emanetiyiz. Biz birbirimizi Allah için sevmeliyiz. Yaratılanı hoş gör, yaratandan ötürü diyor. Biz Cenab-ı Hakk'ın yarattığı mahlukatı da sevmek zorundayız Allah'tan dolayı. Bugün bir ressam bir portre hazırlasa, resim çizse, yanına gelip tükürsek ona, kıyamet kopar. Ne yapıyorsun? E, kağıda tükürdüm. Yok, kağıda tükürmedin. Ressama tükürdün. Çünkü o onun eseridir. Bugün biz birbirimize tükürüyoruz. Allah'ın eserine tükürüyoruz. Birbirimizi sövüyoruz. Birbirimize zulüm yapıyoruz. Allah demez mi? Bu benim eserimdir. Bu benim kulumdur. Arana geldi. Önüne çıktı. Sen benim kuluma nasıl tükürürsün? Nasıl hakaret edersin? Birisi bizim çocuğumuza bir tokat atsa kıyamet kopar. Ha çocuğuma ha bana. Vururuz, öldürürüz. Niye? Bizim çocuğumuz. E peki diğer kişi Allah'ın kulu, Allah'ın eseri, Allah'ın yeryüzüne göndermiş olduğu bir ayet. Ha biz bunlara hakaret ettiğimizde arka planda Cenab-ı Zülcelal Hazretlerine hakaret ettiğimizi bilmeliyiz. Gayet net. Allah'ın yeryüzündeki emaneti olan insana saygı göstermek imandır. Hele bunu Allah için sevmek tam imandır. Allah için sevdikten sonra, Allah için iman ettikten sonra cennet dediğin ne ki? Cennet dediğin çok uzaklarda değil. Bir seversin Allah için, bir okşarsın, bir yetimin başını okşarsın, bir garibanı doyurursun Allah için. Birisine iyi davranırsın Allah için. Birisine gayzını, kinini, öfkeni kusmazsın, Allah için susarsın. İşte cennet. Çok uzakta değil. Yaşlı bir adam dere kenarında oturuyor. Pis bir eşkıya da yanına geliyor. İri yarı cüsseli, elinde kılıç. Terbiyesiz bir şekilde diyor ki, ihtiyar. Adam gariban. Hiç dönmeden, ses vermeden bekliyor. Diyor ki bana cenneti ve cehennemi anlat. İhtiyar yine cevap vermiyor. Bizim bu eşkıya kılıcını çekiyor havaya, tam kelleyi vuracak. Yaşlı adam dönüyor, bunun gözüne böyle bir anlamlı bir şekilde bakıyor. Evlat diyor, işte cehennem. Cehennemi uzakta arama. Ben zayıf, sen güçlü. Ben silahsız, sen silahlı. Sen keyfinden dolayı bana kılıç kaldırdın. Cehennemi mi arıyorsun? İşte cehennem.
Eşkıya da olsa utanıyor. Kılıcını yavaşça indiriyor. O hacı amcanın, yaşlı amcanın önünde eğilip elini öpmeye çalışıyor. Evladım diyor, işte cennet. Uzakta değil. Cennet bugün aramızda. Birbirimizi seviyorsak her yer cennet. Her yer iman. Ama birbirimizi kötüleyip birbirimize ihanet, haksızlık ediyorsak her yer cehennem. Burayı, bu dünyayı öbür dünyaya, öbür tarafa taşımak da bizim elimizde. Dünyamız, dünyasını cennet eden, birbirini seven insanlar öbür tarafta da beraber olacaklar. Ya Rabbi, ben bu adama zarar vermedim, hakkını yemedim, saygı duydum, sevdim, sevildim. Senin kulların arasında sevgili bir insanım dediğimizde Cenab-ı Hak bizi sevmez mi? Bizi korumaz mı? Bizi cennetine almaz mı? İşte bu. Bütün mesele bu. Birbirimizi sevebiliyorsak birbirimize kötülük edemeyiz. Birbirimizin hakkını, hukukunu yiyemeyiz. Bu toplum birbirini severse hiçbir düşmanın bu topluma gücü yetmez. İşte iman, işte cennet, işte sevgi. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bizleri sevgiye layık kullarından eylesin. İmana layık kullarından eylesin. Sevgiyi, sevmeyi, sevilmeyi bizlere müyesser kılsın.